Herkese selam değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yüzümden de belli olduğu gibi saat beşi geçiyor. Yeni geldim Kızılay'dan. Ee, sabah on buçukta çıktı. Anca işim bitti. Ee, çok yorgunum. Oradan gelirken biraz da markete uğradım. Ağır ağır poşetleri taşıdım. Araba da yoktu tabii ki. Ee, bir taraftan çayımı demleyeceğim. Çünkü e, geç de olsa çay içmeden yapamam. Muhakkak çay içerim. Şimdi çayımı demleyeyim. Bu sabah bir dilim ekmek yedim giderken. Sonra da e, orada bir tane Ankara simiti aldım. O kadar. Onunla duruyorum. Hem akşamlık olacak, her akşam yemeği olur bana. Hem de e, şey olur. Hem kahvaltılık hem öğlen yemeği. Kahvaltı ettim sayılır simitlerle. İşte bir tane karınca arkadaşımız tekrardan geziyor. İkinci kanalın videosu yoktu. Bir tane video yapayım dedim. Neden uzun sürdü? Önce bir girdim bankanın birine. Sonra başkasına girdim. Maaşımı taşımak için kredi kartı vermedi maaşımı alan bana. Ben de o vermedi diye e, maaşımı başka bankaya taşıdım. Alışverişe gittim. Çöp poşeti aldım. Az kalmış, bitecek. Biraz ıvır zıvır aldım arkadaşlar. Şöyle koyayım. Ay. Neler almışım. Zor taşıdım valla. Azarcık aldım. Çok almadım. Hemen azarcık yumurta ihtiyaçlarım için reçel aldım. Az bir domates. Çünkü hafta sonu şuraya sütçüye gelecek. Ne almışım? Buraya salam almışım. Evet, peynir. Acil olanları soğan. Acil tarafında bunları e, ihtiyaçlarımı yani. Peynirim dün bitti. Bittiği için ben de alayım dedim. Daha alınacak şey var da şimdi acil olarak bunları aldım hemen. Buraya da şeyi aldım. Şunu da şuraya koyayım. Bisküvi aldım. Bakarsın torunlar gelirse puding yaparım. Deterjan aldım. Ee, şeyin mallarını kullanmıyorum tabii ki. Ee, Şu boykot malları kullanmıyorum. Şeyde göstermeyeceğim zaten markasında. Bunu da şuraya atayım arkadaşlar. Orada dursun. Ha, daha iyi, iyi markalar var ama almadım. Boykot olan malları kullanmıyorum. Kullanmadığım için ekmek aldım, peynirim, ekmeğim. Şimdi biraz peynir yer miyim? Bilmiyorum. İyi olur. Ben çayın yanında seviyorum. Beni biliyorsunuz. Peynir tüketmesini seviyorum. Evler serin ama şey kim arıyor beni? üç yüz on iki. Kimse bilmiyor. Biri beni arıyor da. Bilemiyorum artık. Kimse sonra dönüş yaparım ona ve üç yüz on iki. Hı hı. Ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar. Arayan numara. Çünkü bankadayken benim kızım beni aramıştı. Ee, ama o beni arayınca bir kere içim, yüreğim hopluyor. Ee, bir şey mi oldu diye. Gerçekten bir şey mi oldu diye korkuyor insan. Neyse sonra peynir ilk keserken zor oluyor. Şurada bir parça koparttırdım. Neyse ki şöyle. Tamam. Peynirimi bir yıkayayım. Bir daha sessizlik oldu değil mi arkadaşlar? Peynirimi de bir yıkayayım. Tamam. Bunları da şöyle koyayım.
Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Akşam oldu. Bugün canlı açabilir miyim? Vallahi bilmiyorum. Sanırım açamam. Açamayacağım. Neyse bu yumurtaları şimdilik idare edelim. Şöyle dursunlar. Bunu da şuraya koyalım. Çöpün içine geçiririm arkadaşlar. Oğlan şeylerini getirdi iş yerine yıkamaya. Tabağını, çanağını. Şu dibine çamaşır suyu koyacağım. Bir şey sarı sarı su çimlenmiş içinde. Ee, bak satın su çimlenmiş. Düşünebiliyor musunuz yani? Şöyle bir beklesin. Çimlenmiş içinde. Düşünün yani. Koyayım çayımı. Kaynadı. Zeytinyağlı pişir.
Filmde de kızı vuracaklar. Yani Hindistan'da işte iki tane evlilik yapıyorlar. Orada yasak yok. Diğeri öbürkünü kıskandığını hayatından çıkarmaya çalışıyor. Aa, tuz alacaktım. Tuz. Tuzu unuttum bak. Tuzu da alsaydım. Neyse artık az bir şey var. Gider alırım. Bir ara alıveririm. Tuzu hallederim işimi. Ne yapayım yani, unutmuşum. Evet. Hazır. Kızılay çok kalabalık, çok. Gerçekten çok kalabalık. Çok kalabalık. Geçen anlatmıştım size bir şey. Bir yaşlı kadın. Kaç yaşındayım dedi o ya. doksan bir. Evet. Evet. Yani doksanın üstünde. E, bankaya gelmiş dedim ya. Hem e, şeyde başka bankada gördüm. Hem de e, şeyde diğerinde. Ama bu sefer yanında kızı da var. Yaşlı kadının. Demiş niye geçen? E, kızı maaşını oğluna veriyorsun diye annesinden her ay e, kredi kartı ekstresi istiyormuş. Bak bak. Kardeşine para verecek diye, görüyor musunuz? Ne kadar hesap. Bir de diyor ki kadıncağız hem de diyor e, evimin kirasını alıyor ama diyor e, yani şey yapıyor diyor. Kardeşine para vereceğim diye diyor. Her ay ekstra istiyor. Düşünün yani. Kredi kartı ekstresini istiyor. Ne evlatlar var. Kızı yapıyor. Düşünebiliyor musun? Benimkiler gene ona vermişim, buna vermişim. Hiç arkasını aramazlar. Gerçekten aramaz. Aramaz. Herhalde oğlumla aynı yerde oturuyor. Sanırım belki aynı binada. Ya kimin ihtiyacı varsa onu versin. Fazlası parası çoksa annesi. Ne demek ki öyle, ben anlamış değilim. Yani hangi evladın ihtiyacı daha çoksa bunu verirsin. Niye fesatlık çekiyorlar onu da hiç anlamış değilim. Gerçekten anlamıyorum. Yani.
Hesapla. Kızının tipinden çok paraya ihtiyacı olan birine benzemiyor. Ama demek ki kötü bir kardeş. Onu gördüm, onu anlarım. Ben onu anladım. Başka ne anlayacağım yani? Onu anladım yani. Hangi evladın ihtiyacı çoksa, param varsa ona verecek. Aslında. Onun ihtiyacı olanı. İhtiyacı olmayana parası kazanıyorsa, durumu iyiyse yani ona vermeye gerek yok. Açlık mahiyetinde canım, mal mülk tabii ki ortak oluyor. Hanginin çok az fark etmiyor. Mal mülk ortak paylaşılıyor da maddi destek olarak ihtiyacı olana destek verilir. Yani ben öyle düşünüyorum. Başkalarını bilemem vallahi. Herkes aynı fikirde değil. Mal mülk için kardeşler birbirlerine düşman oluyor. Şu Karadeniz'de bir aile YouTube, YouTube için, YouTube için ya. YouTube herkese yeter. Ee, bir kız kardeşi kanal açtı bir tanesine. Ee, yani üç kardeş, onlar dört kardeş. Biri rahmetli oldu, iki tanesi bir erkek bir bayana açtı kanal. Açtıktan sonra o bacısı birine düşman oldu. Adını vermeyeceğim buradan, adını vermek sakıncalı zaten. Onun için adını vermiyorum. Yumurtayı ekmeğin içine dolduracağım. Öyle sev seviyorum. Bir de hmm, reçel de koyayım. Ay. Şey yok. Bak bunun. Nasıl açacağım? Burada. Ah, insanlar çok kötü. Hamile kadına. Evde bir iki babaanne var. İki tane babaanne var. Yani düşünebiliyor musunuz? Onlar da herhalde birinci eş, ikinci eş sanırım. Büyük babaanne, küçük babaanne diyorlar. Ee, bir tanesinin üstüne ikinci getirmiş kocası. O da var. O büyük olan yaptırıyor.
Aslında var ya, büyük eşi koruyacağına ikinci eşi koruyor. <laughs> İkinci eşi koruyor. Düşünebiliyor musunuz? Onun üstüne getirmiş kocası, almış bir tane, evlenmiş ikinci. Ee, ikinci eşi destekliyor. Birinciyi, birinciye düşmanlık yapıyor. Ah, büyük babaanne. Şöyle dursun. Bakalım kredi kartı ne zaman ee, bana mesaj gelecek mi? Almaya gideceğim. Ne zaman mesaj gelirse şeyi de maaş hesabını da kapatmadım. Ona da ne kadar para lazım? Hmm, altı bin lira. Neyse. Ben paramı harcıyorum. Az kalırsa oğlandan alırım. Oğlumdan alırım. Ne yapayım? Maaş yatmadan on beşinde falan gider kapatırım. Yani kapatırım. Neyse bakalım şöyle koyayım. Ha, on yedi dakika olmuş. Bitireyim artık burada. Bu kadar. Orada da su içtim aslında. iki bardak su içtim. Belediye su koymuş oraya ama buzdolapların suları çalışmıyor. Ee, onun da hiçbir anlamı yok. Ee, sıcak su. Ee, soğuk olmadıktan sonra ne anlamı var? Bidonlar. Bir de herhalde çabuk boşalıyor ki e, elektrik soğutamadan demek ki suyu. O aslında haznede e, bir kilo suyu soğutuyor. Soğutamaz. Doğru. O yüzden fişleri takılı değil. Doğru.
Doğru, orada belediyeyi suçlayamayız. Evet değerli takipçilerim. Ha, videonun sonuna geldim. Desteklerinizi bekliyorum. Bol mesaj, mesajlarınızı bekliyorum. Evet, videoma tabii ki beğenmediğiniz bir yerleri eleştirebilirsiniz, yazabilirsiniz. Sizlerin önerilerini tabii ki dikkate alacağım. Hoşça kalın.